Yağdı ve çok soğuk yani donuyorum. Ya anne. Anne hiç soğuk değil. Çocuklar yine ayağınıza çorap falan giyin. Ben üşümüyorum. Ben de. Bir de elbiselisiniz. Hadi doğru yukarı ve üstünüzü değiştiriyorsunuz. Gidin pijamalarınızı giyin. Pijama mı? Ne yani, bir yere gitmiyor muyuz? Nasıl yani, bir yere mi gidecektik? Neyse. Heh, kedileri de aldık. Duydum mu ya, bizim fikir çöp. Of ya, ben de düşünüyordum gitmeyi. Nereye gidebilirdik ki? Bilmiyorum işte. Gezerdik. Doğru. E, makyaj yapalım. Hiç keyfimde değilim. Of, ne yapacağız Emma? Bilmiyorum Mia. Bari çekmeceleri kapatayım. Bir şey de yok ki. Of. Hava soğuk olabilir ama bizim de şemsiyemiz var. Yağmur yağarsa yanımızda alırız. Ama bir tane var. Doğuyor da. Hmm, ama ikimize yetiyor. Ama annem bile doğuyor, ne yetmez. O zaman bu fikir de çöp oldu. Ben yapmak istemiyorum. Ben de yapmak istemiyorum. O zaman gidelim mutfaktan dondurma yiyelim. Olur. Evet, mutfağa da geldik. E burada dondurma yok. Allah Allah. Acaba şurada mı? E burada da yok. Burada da yok. Kesin annem sakladı. Aa, bu yayası. Aa. Dondurma, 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 dondurma sandviç. Oha çok güzel. Oha ne demek? Bilmiyorum ki, birinden duymuştum. Neyse hadi yiyelim. Evet. Ne yapıyor acaba bu çocuklar? Çocuklar. Anne. Anne. Ben size ne dedim? He? Ama anne. Ama anne. Çok lezzetli görünüyor. Evet. Ayol siz beni deli etmek falan mı istiyorsunuz? Şu soğuk havada yaptığınıza bir bakın ya. Çabuk o dondurmaları yerine bırakıyorsunuz. Verin bakalım. Ama beni de çıldırtmayın canım. Anne. Aa, biraz kaba mı davrandım? Ee, birazcık anlasınlar derslerini, sonra gidip özür dilerim. Ama bu soğuk havada da yani yenmez ki canım. Kız benim en sevdiğim dizi başlamış ya. Üf, neredeydi bu kanal? Heh. Tamam. En sevdiğim ee, neydi bu dizinin adı? Ha, True Beauty. Ben çok severim yani.
İkinci sezonuna başlasam iyi olacak. Sonuçta daha birinci sezondayım ve bu da son iki bölüm kaldı yani. Bu da bir kaçıncı bölüm oluyordu? on dört. Neyse izleyin. Ama neden yiyemiyoruz ki? Evet, bu yağmurdan nefret ediyorum. Ben de soğuktan. Hmm. Hmm. Bence gidelim makyaj yapalım. Tamam artık. Sana hak veriyorum. Annem bunu hak etti. Evet. Geldik. Gel bakalım ikizim. Geliyorum ikizim. Annemin makyaj malzemeleri odasında. Doğru. Wow, cennet. Evet. Makyaj çantası nerede bunun? En güzel makyaj şeyi o. Buydu muhtemelen. Buldum. Dın dın dın. Bakayım buraya. Ya bu terasa da bizim için bir türlü oyun alanı yaptırmadılar. Evet ama yapacaklar. Doğru. Küçük kurbağacık. Ya çok tatlısın. Ya çok tatlı. Aa, ses de çıkartıyor. Evet. Ya çok tatlı. Yiyeyim ben bu tuğbayı. Gel hadi gideyim. Ya ışığımızı kapatmayı unutmuşuz. Ha şimdi aynamız da var. Ama oturarak yapalım gel. <laughs> Çok heyecanlıyım ya. Ben de. Hadi başlayalım o zaman makyaj yapmaya. Bu yası cennet cennet. Hadi. Şimdi ilk önce bunu sürüyoruz. Hiçbir şey ne olduğunu bilmiyorum. Evet, birazcık maskara. Sonra bunu, bunu, bunu. Bunu da bunu, bunu, bunu. Ben de bunu süreyim. Oluyor. Benimki de oluyor. Sonra diyeyim anlık. Evet anlık. Sonra senin ışıklarına ver. Tamam. Tamam, çok güzel makyaj oldu. Bunu sonra yeri yerine koyalım. Evet. Yuhu, makyaj yaptık. Evet benim de. Evet. Buradan almadık ama olsun, annem anlamaz. Unutkan bir kafası var annemin. Evet. Annem gelirse bu yaya saklanalım. Ben aa, sana yaptırmadık değil mi? Bir tane var. O zaman gel sen saklan. Ben de hmm, ben de en iyisi çekmecenin içine gireyim. Hop. Giydi basmayı. Annemi bekleyeceğim.
Ay vallahi kumandayla çıkıverdim üst kata çocuklar. Neredesiniz? Nerede bu çocuklar ya? Bakalım yatağın altında mı? Yo. Burada mı? Yo. Koltukta da oturmuyorlar. Yani çekmeceler büyük aslında. Onun içine bakmak gerek. Be! Ay kızım. Senin yüzüne bir şey mi sürüldü? Yo. Mia'cığım gel bakalım. İn oradan, gördüm seni. Ya anne. Ya anne. Çocuklar anlamıyorsunuz. Neden benden kaçıyorsunuz? Anne çünkü sen bize kötü davrandın. Ve yüzünüze bir sürü makyaj malzemesi sürmüşsünüz. Hep yağlı yüzünüz. Yoksa benim yağ kremimi de mi sürdünüz? Atmaz ya. Çocuğum ne diyorsun sen? Ne bileyim, bir yerde duymuştum anne. Çocuklar özür dilerim sizden. Gerçekten vicdan azabı çektim size kızınca. Tamam anneciğim. Sıkıntı değil anneciğim. Teşekkür ederim kızlarım beni anlayışla gördüğünüz için. Bunu ben tutayım. Ya. Hadi benden anne sözü. Zaten akşamüstü oldu. Şöyle açalım her yere. Akşamüstü oldu. Sizi akşam Luna Park'a götüreceğim. Anneciğim, rüyada mıyız? Evet, rüyada mıyız? E, hayır. Anne teşekkür ederiz. Ya evet. Canım kızlarım. Hadi o zaman ben babanızı arayayım. Birazcık konuşayım. İşlerini hemen halledip gelsin. Şöyle kumandayı da ben alayım. Alo Jane. Acaba akşamüstü gelir misin? Luna Park'a gideceğiz de çocuklarla. Evet evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizler gördüğümüz gibi birazcık şımardık ve annemiz bize kızdı. Olsun. Evet olsun. Görüşürüz.